Evet arkadaşlar, sizi bugün böyle güzellikle karşılıyorum. Kadayıf tatlısıyla harika fıstıklı, cevizli çok güzel bir tatlı oldu arkadaşlar. Hep birlikte bu tatlının tarifine geçelim mi arkadaşlar? Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün harika, çok güzel bir kadayıf tatlısı yapacağız arkadaşlar. Kadayıf basacağım. Böyle burada kadayıflarım var. Ama öncelikle işlemimize şerbetini yaparak başlayacağız tabi. Bunun için tencereme ben 5 su bardağı, bu bardakla 250 milimlik bardakla su koydum. Şimdi 4 su bardağı da şeker koyacağım. Hatta 4 su bardağından bir parmak da eksik de koyabiliriz. Çok ağır bir şerbet olmasın. Bunu böyle karıştıracağız. Şekerin erimesini sağlayacağız. Bu şekerimizin, şerbetimizin şekerlenmemesi için arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra da limon sıkacağız içine birkaç damla. Bunu ben ocağıma alıyorum. Ondan sonra görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şerbetimizi ocağa aldık. Şimdi ben fırın tepsimin içerisini bolca yağladım margarinle. Şimdi fıstıklarımla süs yapıyorum arkadaşlar alt tabanını. Çevirince üzerine çıkacak tabi bunlar. Siz dilediğiniz gibi her cevizle, başka bir şeyle de, Antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. Benim elimde fıstık vardı. Ben de fıstıkla süsleyeyim dedim. İçine de biraz cevizim var. İçine de ceviz ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şu şekilde tepsimizi süslüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi siz dilerseniz cevizle de süsleyebilirsiniz. Antep fıstığı, badem. Hepsi de çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde tepsimi ben yağladım bolca. Kızardığı zaman, döndürdüğümüz zaman bu süsler üzerine çıkacak arkadaşlar. Şimdi ben bu şekilde tamamladım. Yuvarlak olunca çapraz da böyle şeritleri de getirebiliriz arkadaşlar. Öyle de çok güzel oluyor ama ben bu kare tepside yapmak istedim bugün. Şimdi ben bunu buzdolabına kaldıracağım. Yağımı erimesin. Ortam sıcak. O yüzden ondan sonra yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şerbetimiz bir 10 dakikaya yakındır kaynıyor. Şimdi içerisine 3-4 damla limon sıkıyoruz.
Bu da şerbetimizin şekerlenmesini geciktirir arkadaşlar. Bu yüzden. Şimdi limonu da sıktık, bir 5 dakikada böyle kaynatacağız. Ondan sonra altını kapatıp soğutmaya alacağız arkadaşlar. Burada da ben tavamın içerisine 125 gram kadar tereyağımı koydum. Eriyor arkadaşlar. Bu eridikten sonra kadayıfımı yapmaya geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımız eridi. Onu ocaktan aldım. Şimdi kadayıfımızı şöyle birazcık tiftikliyoruz. Topaklı olanları açıyoruz. Biraz da ufaltıyoruz elimizde. Bakın şöyle topaklı olanların aralarını açıyoruz ki daha güzel sonuç elde edelim arkadaşlar. Evet, böyle didikleyeceğiz. Bu da güzel bir tatlı oluyor arkadaşlar. Bizim evde tatlı çok seviliyor. Çocuklarım, eşim tatlıya bayılıyorlar. Sürekli de ev baklavası yapamadığımız için arada bir de böyle değişik kadayıf falan yapıyoruz. Bakın böyle tel tel olacak arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine eritmiş olduğumuz tereyağımızı gezdiriyoruz. Şimdi bunu güzelce her tarafına nüfus edecek şekilde yağı güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepsimi yağlamıştım, dolaba kaldırmıştım. Şimdi çıkarttım tekrar. Hazırlamış olduğumuz kadayıfı şöyle azar azar üzerlerine gezdireceğiz arkadaşlar. Bu alt kısım önemli. Altının şeyini, fıstıklarını dağıtmadan güzelce yerleştireceğiz ilk tabanına. Yağımızı güzelce yedirdik arkadaşlar. Yağın her tarafına gelmesine dikkat edelim. Tel tel olsun böyle.
Korken de böyle tepsimize tekrar elimizde topak olanlar varsa açmaya özen gösterelim. Ramazan ayında en çok sıklıkla yaptığımız tatlılardan bir tanesi arkadaşlar. Yapımı kolay, hafif hemen. Yaz günleri dondurmayla servis edilip kışın da tahinle servis ediliyor. Gerçekten güzel bir lezzet ortaya çıkıyor. Şimdi böyle bu şekilde ilk katını yerleştirdim arkadaşlar. Diğer tepsimle şöyle bir baskı uyguluyoruz. Daha düzgün olması için. Her tarafını eşit böyle bastırıyoruz ki güzel olsun tabanı. Döndürürken rahatlıkla döndürebilelim diye. Bakın bu şekilde. Şimdi ara katını biraz ceviz, biraz file fıstığım vardı benim elimde. Bunları karıştırdım. Arasına böyle bundan serpiyoruz arkadaşlar. Bolca böyle arasına. Şimdi tekrar ben ikinci katı yerleştireceğim arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben ikinci katını da yerleştirdim bu şekilde. Şöyle hafifçe üstlerinden bastırıyorum. Şimdi üzerine hafif tereyağımla, fırçamla şöyle bir gezdiriyorum. Zaten hamurumuzu yağladık arkadaşlar. Çok da yağlamaya gerek yok arkadaşlar.
Şimdi ben 180 derece fırınımı önceden ısıtıp kısık ateşte şöyle hani altı üstü güzelce nar gibi kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Saat süre vermiyorum çünkü herkesin fırını farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Ben toplamda bu tepsim büyük olduğu için yarım kilo kadar kadayıf kullandım. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben şimdi fırınımı ısıtıp fırınıma gönderiyorum. Piştikten sonra görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından çıkarttım kadayıfımızı. Şimdi bunu ters çevireceğim arkadaşlar. Bunun için de öncelikle şu tepsimi kapatıyorum. İnşallah bir sorun olmadan çevirebiliriz. Tepsimiz çok sıcak şu an. Evet arkadaşlar, bu şekilde şimdi bunu tepsimize tekrar yerleştiriyoruz. Evet, bu şekilde bakın arkadaşlar, bunu tekrar fırınıma sürüyorum. Biraz daha kızartıyorum bu yüzünü. Kızardıktan sonra şerbetini dökeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlımız fırından çıktı. Şimdi üzerine soğuk şerbetimizi döküyoruz arkadaşlar. Tepsimiz sıcak tatlımız. Biraz daha geç kalsam yakacak mısın arkadaşlar? Biraz fazla kızartmışım. Böyle şerbetini güzelce döküyoruz. 1 saat, 1,5 saat böyle şerbetini güzelce emmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, dinlenip şerbetini emdikten sonra tekrar servis aşamasında görüşelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tatlımı dilimledim, hazırladım. Arkadaşlar bir şey söylemem gerekiyor. Ben 5 su bardağı suya 4 su bardağı şeker koymuştum. Tepsim büyük olduğu için şerbetim az geldi. Ben tekrar üzerine 3 su bardağı suyla 2 bardak şeker koyup tekrar kaynatıp üzerine gezdirdim. Çünkü baktım şerbeti az gelecek. Bu da bir bildireyim arkadaşlar. Zaten tarifi alt kısma yazacağım, yorumların kısmına arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi şöyle bir servis yapalım arkadaşlar. Bakar mısınız? Gerçekten içinin fıstığı, cevizi çok güzel arkadaşlar. Dilerseniz bu tatlımıza dediğim gibi yaz olduğu zaman dondurma, kaymak güzel gidiyor. Kış aylarında da böyle birazcık tahin ekleyerek de harika oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapıp denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin destekleriniz bizim için önemli. En az 3 dakika olsun izleyin lütfen. Bugünlük de benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.